Tiroid vücudumuzun ana denetleyicisidir. Yetersiz tiroid fonksiyonu ile birlikte kilo alımı, metabolizma hızını düşürme, yorgunluk, huysuz ruh hali, kabızlık, kuru cilt gibi sağlığımıza her açıdan olumsuz etki yapabilir. Tiroid bezi boynun ön bölümünde Adem elması adı verilen kıkırdağın hemen altında bulunan kelebek şeklinde bir organdır. Yaklaşık yirmi gram ağırlığındadır. Vücudumuz için hayati önemi olan hormonlar salgılar. Peki tiroid işlevini artırmaya yardımcı olabilecek faydalı gıdalar nelerdir? Bir numarada iyot var. İyot tiroid hormonunun üretimi için gerekli bir besindir ve diyetinizde yeterince yoksa tiroid fonksiyonu tehlikeye atılır. Yosun, nori, kombu gibi deniz sebzeleri, kalamar, karides ve yoğurt en zengin iyot kaynaklarıdır. İyot, tiroid ilacı kullanmayanlar için iyi bir önleyicidir. iki. D vitamini eksikliği yetersiz tiroid fonksiyonuyla yakından ilişkili olduğundan bol miktarda güneş ışığı almanız önemlidir. D vitaminin en iyi beslenme kaynakları ise bir iyot kaynağı olan yağlı balık, özellikle de somon balığıdır. üç. Selenyum, tiroid fonksiyonunu destekleyen bir diğer önemli besin maddesidir. Brezilya fıstığı zengin bir selenyum kaynağıdır. Uzak durmanız gereken gıdalar arasında ise sarımsak, su teresi ve yumurta sarısı gibi besinleri fazla tüketmemelisiniz. Brokoli, turp, Brüksel lahanası, lahana, karnabahar, hardal otu, kırmızı turp ve şalgam tiroid hormonlarının çalışmasını azaltan besinlerdendir. Bu nedenle aşırı tüketilmemelidirler. Mantar ve bira mayası aşırı tüketilmemelidir. Yer fıstığı ve çam fıstığı tüketimlerinde dikkatli olmalısınız. Bu besinleri pişirerek tüketmeniz daha uygun olabilir. Özetle diyetinizle ihtiyacınıza uygun yeterli düzeylerde iyot, iyotlu tuz, deniz ürünleri ve sarımsak aldığınızdan emin olmalısınız. Selenyum seviyesini dengede tutmak için mercimek, mantar, ay çekirdeği ve susam tüketmelisiniz. Çinko bakımından zengin badem, tofu, istiridye, yengeç, tavuk ve hindi gibi gıdalar yeme alışkanlıklarınız arasında olmalıdır. E, A ve C vitamini yeterli miktarlarda aldığınızdan emin olmalısınız. Bu gibi bilgi dolu videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.